Nerede seninki?
Bilmem, görünürde değil.
Allah Allah. Yoksa aşkından yataklara mı düştü çocuk? <laughs>
Nerede?
Kim aşkından yataklara düşmüş Selin abla? Ozan abi mi?
E, yok bir şey Nazlıcığım. Nereden çıkardın şimdi?
Hadi hadi, ben hepsini biliyorum. Selin abla Ozan abiye aşık.
Şşt, Nazlı çok ayıp. Sen karışma.
Senin dersin yok mu bakayım? Dön önüne dersine çalışsan.
Tamam tamam çalışırım.
Ya, sınıftadır belki, bir oraya baksaydın.
Olmaz.
Niye?
E, dedim ya neden olsun, gelip benden özür dilesin diye bekliyorum.
İlla süründüreceğim çocuğu diyorsun yani.
E ne yapayım? O da Kıvılcım'ın lafına inanıp üzmeseydi beni. Neymiş Ceyhun da bana mutluluklar dilermiş. İnanabiliyor musun ya? Daha Ceyhun'un kim olduğunu bile bilmiyorum.
Çok kızgınsın yani Ozan'a.
Evet, çok kızgın.
Belli oluyor.
Şş, Burak Bey geliyor.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Ee kızlar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz?
İyiyim, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, amcanız nasıl, iyi mi?
İyi öğretmenim.
Aman aman, Allah iyilik versin. Ee, şey nasıl?
Kim öğretmenim?
Şey, yengeniz, ee, amcanızın eşi, o nasıl?
İyi iyi. O da çok iyi öğretmenim.
Ne güzel, ne güzel. Ee, bir de şey vardı değil mi? Ee, sizin bir aile dostunuz. Ha, teyzeniz. Annenizin yakın arkadaşı.
Selena mı?
Selena mı?
<laughs> Evet, Selena Hanım. Bir anda adı aklıma gelmedi. O nasıl?
Çok iyi öğretmenim.
Ya ne güzel. Selena Hanım dedim de aklıma geldi. Ona bir kitap verecektim de görmüyorum uzun süredir.
Ha, anladım. Kitabı versem ona iletir misiniz diyeceksiniz. Tabii iletiriz öğretmenim.
Ee, yok, hayır. Yani ben veririm kendisine kitabı. Hem kitap için birkaç şey söylemem gerekiyor.
Hı hı, anlıyoruz.
Selena Hanım'ın cep numarasını isteyecektim sizden. Verebilir misiniz?
Ee, Selena'nın numarası mı?
Selen'in cep telefonu
E, vardır, vardır tabii de biz ezbere bilmiyoruz.
Ya.
Hay Allah.
Ee, ama görürsek söyleriz. Zaten uğrar o yakın zamanda.
<laughs> Harika. Ee, yani bu harika kitabı herkes okusun istiyorum ben de. Neyse, teşekkürler çocuklar. İyi dersler.
Size de öğretmenim.
Size de iyi dersler.
Nasıl da kızardı baksanıza.
Bu Burak öğretmen resmen aşık bizim Selena'ya.
hem de sırılsıklam aşık.
Nazlı?
Tamam tamam. Benim yaşım başım kaç. Ben aşktan ne anlarım? En iyisi oturup dersimi çalışayım.
Seni yumurcak.
Şimdi Selena'yı çağırsak Burak öğretmen ne mutlu olur değil mi?
E, yok canım artık daha yeni çağırdık. Sonra kızmasın bize.
Tam tersine bence çok mutlu olur.
İyi hadi çağıralım o zaman. S.
Ne?
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. <laughs> Ne konuda yardıma ihtiyacınız var bakalım?
Şey aslında bu sefer yardıma ihtiyacı olan biz değiliz.
Kim o zaman?
Bir öğretmenimiz.
Kızlar? Yoksa...
Öğretmenim.
Hoş geldiniz Selena Hanım.
Ee, hoş bulduk Burak Bey.
Öğretmenim gerçekten kalbiniz çok temizmiş.
Tam Selena'yı soruyordunuz işte geldi.
Öyle mi?
Ya ben de kitap için sormuştum seni.
Kitap?
Neyse öğretmenim biz gidelim siz rahat rahat konuşun. E, kitaplar hakkında.
Ee, neymiş bu kitap?
Ne? Ha, kitap. Yok, ben çocuklara sormak için.
Aha, tamam tamam anladım.
Aslında ben şey diyecektim. Bu akşamüstü işin yoksa buluşalım mı? Tabii sen de istersen.
Olabilir. Yani neden olmasın?
Harika. Akşam dörtte buluşalım o zaman.
Tamam.
<laughs> Rujumuzu sürdük. Farımızı da sürdük müydü? Evet. Ah, Burak Bey'e selektör yakabiliriz. Çık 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 çık. <laughs> Ay bu ne güzellik. Ay saçlarım da süper görünüyor. Gerçi her gün bir kutu sprey gidiyor ama <laughs> olsun canım. Güzelliğime feda olsun. Ay pu, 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 maşallah şu güzellik kimde var? Taş gibiyim, heykel miyim, Afrodit miyim, neyim? <laughs> Hiçbir kusur bulamıyorum. Şu boy, şu poz, şu endam kimde var Tanrım? Bu ne güzellik, çok teşekkür ederim. Ha, İnşallah benim bu fark ettiklerimi Burak Bey de fark eder. Burak. Burak! Tanrım. Ay yine yanında o sarışın. Kim bu sarışın be, kim bu? Ne istiyor Burak'tan? Yapışkan gibi yapıştı ki bırakmıyor çocuğu. Artık benim sinirlerim bozulmaya başladı. Çok fena şeyler yapacağım. Seni fettan seni. Burak'ı sana bırakacağım mı zannettin? Yanılıyorsunuz küçük hanım. Sinirlerim alt üst.